Buradan her oyun oynanır da bir tane oyunu oynamamızı işaretledim çünkü oyunda telefonunuz kapanıyor. Ne oluyor? Bir tane asker oyununa benziyor onun. Asker oyunu yani. Oyunu bulsam diyeceğim de bu oyun tehlikeli. Onu değil. Bunu arkadaşlar yokmuş. Neyse. Arkadaşlar her bildiğiniz bir oyuna girmeyin. Ama ablanız da kendiniz de yapıyorsanız, yapamıyorsanız o telefonu siz bozduğunuz kişiye verin, o düzelter. Bak bir tane video var ondan arkadaşlar oluyor. Hadi görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sağdaki, soldaki videoları izlemeyi unutmayın. Hadi görüşürüz.